Bir hata yapmış. Sanki bu paraları insanlar yapmıyormuş gibi. Tamam mı? Kul yapımı abi bunlar. Haşa yani Allah Teala'nın Tanrı yapımı değil. Kuş kul yapımı. Hata oluyor arkadaşlar. Yani hata oluyor. Teşekkür ederiz hediye atan arkadaşlara. Arkadaşlar, İtalya'nın bir sentinde bu olur. Bakın. Şöyle dörtlü bina, dört tane kolon var. Arkası bir yazar. İtalya'nın bir senti bu. Für Deutschen spreche ich auch Deutsch. Das ist ein Cent von Italien. Das ist ein Cent von Italien. Also das heißt, Hinterseite von dem sieht man Nummer eins. Okay? Evet arkadaşlar, bu bir yazar. Bunun arkasında da iki yazar. Bak, iki yazıyor. iki bin iki iki yazıyor. Gördüm abi herkes. Gören gördüm desin, anlayan anladım desin. Bakın, iki yazıyor. Ne dedim? İtalya'nınkinde abi hata olma olasılığı çok yüksek. Sebep ne? Buradaki olayı anladım abi herkes. Sizce İtalya'nınkinde mi hata yapma olasılığı çok? Ali Sencan, sen geç geldin. Bak, demin Finlandiya ile başladık. Tamam mı? Finlandiya'da dedik ya hata yapma olasılığı az dedik. Niye? Hepsi aslan. Bak, üç tane aslan. üç tane aslan. Yani bu aslana bu aslana bassa kimse anlamaz. Aslan aslan. Anca ne zaman anlaşılır? Bu aslanı, sarı aslanı kırmızıya basarsan. Kırmızı aslanı sarıya basarsan. Adamlar diyor ki abi diyor ben diyor bir sent buldum. Bak, çok yayınıma gelen oldu. Abi diyor ben bir sent buldum. Sarı renkli bir sent. Sarı renkli iki sent. Finlandiya. Sarı renk olur mu iki sent abi? Bana söyleyin. Sarı olursa ne olur? Sarı olursa ne olur? Birisi söylesin. Yani on sentlik şeyi basmışlar ikiye işte. Hatalı diyoruz, adam anlamıyor hala. Anladınız mı abi bak, anlayan anladım desin. Aynen, sarı olursa olmaz işte. Sarı olursa demek ki bu ne olmuş? on sente basılmış yanlışlıkla. Bu kadar basit. Ne kadar olur? yüz euro olur, beş yüz euro olur, bin euro olur.